Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle gördüğünüz gibi farklı bir şey yapıyoruz. Bugün sizlere videonun başında gördüğünüz İnfinity Küpü evde maliyetsiz ve kolay bir şekilde nasıl yapacağınızı göstereceğim. Bunun için gerekli olan malzemeler zaten çok temel. Makas, bant ve renkli kağıt. Bundan yani bir tane değil tabii ki, daha çok lazım ve bunun boyutu altı çarpı altı. Videonun sonunda toplamının nasıl olacağını görürseniz, yani boyutunun nasıl olacağını görüp kendiniz bunu ayarlayabilirsiniz. Benim tavsiyem altı santimle on santim arasında şurayı kesmeniz kare şekilde. Ve şimdi yavaş yavaş başlayalım. Öncelikle bunlardan altı farklı renk sekizer tane kare yapmanız gerekiyor. Yani bir küpte altı kenar olduğu için her kenar farklı renk olacak şekilde. Yani isterseniz aynı da yapabilirsiniz ama ben hem daha güzel gözüksün diye hem de videoda daha kolay anlatmak için öyle seçtim. Yani altı tane farklı renk ve sekizer tane. İşte şimdi önce bunları yapalım. Bunlardan işte altı kere sekiz kırk sekiz tane yapmanız gerekiyor kare. Bunları nasıl yapacaksınız? Önce bunu bir şekle sokmanız lazım. O da çok basit zaten. Önce bunu ikiye katlıyormuş gibi yapıp şu iki köşesine iz yapmanız gerekiyor ki tam ortasını belirleyin. Sonra iz yaptıktan sonra açıyoruz ve iki tarafı da ortaya doğru katlıyoruz o izlerden. Şöyle katlıyoruz iyice. Diğer tarafı da katlıyoruz. Ve gördüğünüz gibi şu an şu şekilde şöyle iki kulakçığı böyle kapalı ve katlı bir şekilde tutuyoruz. Sonra yapacağımız şey bunu yine ikiye katlıyormuş gibi yapıp yine köşelerini kat izi yapmak. Kat izi yaptıktan sonra yine bu iki tarafı ortaya doğru katlıyorsunuz. Ve gördüğünüz gibi çok basit bir şekilde bunu yapıyorsunuz. Bundan işte toplamda kırk sekiz tane olacak şekilde. Şöyle yapacağım şey şu. Şöyle göstereyim her tarafını. Çok basit bir şey yani. Kesmek muhtemelen daha çok e, zorlayacaktır size. Ve bundan toplam kırk sekiz tane yapıyorsunuz.
Evet, ben gördüğünüz bu altı renkten hepsinden sekizer tane yaptım. Ve şimdi bunlardan bir tane küp elde edeceğiz. altı tanesinden, hepsi farklı renk gördüğünüz gibi. Öncelikle ben mesela beyazı alıyorum. Beyazı böyle şöyle koyuyorsunuz. Yani bu taraflar karşıda ve size doğru olacak. Ondan sonra bir rengi şu tam ortasına gelecek şekilde koyuyorsunuz. Şöyle. Sonra başka bir rengi, onun karşısına gelecek rengi ise şu, şöyle koyuyorsunuz. Onun tam karşısına. Ondan sonra karşıya şöyle koyuyorsunuz. Şunun arkasına. Sonra başka bir rengi kendinizden tarafa koyuyorsunuz. Şunu da düzelteyim. Hı. Böyle ya. Şimdi bunu ortadan çok bastırmadan tutup sağ taraftakini çekiyorsunuz ve şöyle çeviriyorsunuz. Üste doğru kapatmış oluyorsunuz böylelikle. Aynısını diğer tarafa da yapıyorsunuz. Bunu biraz çekip üste doğru katlıyorsunuz. Gördüğünüz gibi neredeyse küpünüz bitti. Ve son olarak bu sarıyı şöyle göstereyim. Şu iki boşluktan şöyle geçiriyorsunuz. Bu biraz zor olduğu için videoda yapamayacağım. Ve gördüğünüz gibi şöyle bir küp elde ediyorsunuz. Şöyle her tarafını göstereyim. Böyle gayet güzel ve sağlam, böyle düşünce falan parçalanmayan bir küp elde ediyorsunuz. Ve bundan toplam sekiz tane küp elde ediyorsunuz. Ve gördüğünüz gibi böyle bir küp elde etmeniz gerekiyor. Gayet güzel bir küp ve sağlam da bir küp. Böyle düşünce hani parçalanmıyor. Şöyle göstereyim. Çok fazla baskı uygulamayın tabii ki siz. Sonuçta kağıttan olduğu için. Ve bu küpten toplam sekiz tane yapıyorsunuz. Evet, gördüğünüz gibi sekiz tane küpü yaptım ben tek tek. Hepsi de güzel oldu gayet. İstediğim gibi oldu. Ve şimdi bunları bantlama işlemi kaldı sadece. Onun için de küpleri şöyle diziyorsunuz. Şimdi bunları dört tanesini aynı, dört tanesini aynı. Yani nasıl olacak? Şöyle göstereyim mesela. Burada ben maviyi yukarıda tutacağım. Karşısında da pembe var. Şöyle. Bunu da mavi pembe şöyle. İki tane daha. Mavi yukarıda, pembe karşıda. Şöyle tutuyorum dördünü. Şöyle biraz ortalayayım hatta. Ve diğer dördünü de şöyle yapıyorum. Burada mavi yukarıda olduğu için burada yeşili yukarıda tutup pembeyi oraya baktırıyorum. Yani tam tersi şekilde oluyor. Turuncu da bize bakmış oluyor bu durumda. Şöyle, bu da böyle. Ve sonuncusunu da şöyle koyalım.
Bunları böyle dizdikten sonra şunu uyguluyorsunuz. Evet ve gördüğünüz gibi zaten şuralar hep aynı renk oluyor. Sol tarafta full sarı, burada sarı ve buralar beyaz. Şimdi bantlama işleminin ilk adımında şu ikisini alıyoruz. Bu ikisini böyle direkt bantlıyoruz. Şöyle bant alayım. Bu ikisini direkt düzgün bir şekilde şöyle bantlıyoruz. Bantladıktan sonra bunu böyle çevirip yine aynı yerden bantlıyoruz. Şöyle. Ve gördüğünüz gibi şu, bu yerden ve katladığımızda bu yerden bantlanmış oluyor. Bunu yine olduğu gibi koyalım. Bu ikisini yaptık ve sonra bu ikisini yapıyoruz. Sakın diğerlerine yapmayın, yanlış olur. Şunları da koyayım şöyle. Bunları da şöyle bantlıyoruz. Şöyle güzel bir şekilde çok bastırmadan yine ve yine çevirip yine bantlıyoruz. Ve gördüğünüz gibi yine şöyle iki taraflı olmuş oluyor. Bunları da şöyle koyalım ve bantlamamızın ilk adımı bitti. Şimdi yapmamız gereken, gereken ise şu dörtlüyü böyle alıp şu yanları bantlamak. Bunu da hemen yapalım. Mesela ilk bandımızı alıp şu ikisini düzgün bir şekilde bantlıyoruz. Ve şöyle dördünü birleştirip diğer yanı da bantlıyoruz. Şöyle göstereyim. Burayı bantladıktan sonra bunları böyle açıp şu iki yeri ve şu iki yeri de bantlıyoruz. Şu iki yeri de bantladıktan sonra karşı tarafa da aynı şeyleri uyguluyoruz. Bunu şimdi kapatıp şöyle koyabiliriz. Zaten tam kapanmayacaktır muhtemelen. Ve aynılarını şu dörtlüye de yapıyoruz. Bu sefer bunları katlayıp böyle açacağız. Bantlarımızı yine alıp şöyle şu ikisini güzel bir şekilde yapıştırmanız önemli. En sonunda güzel bir sonuç alabilmeniz için tabii ki. Bunları da şöyle gördüğünüz gibi yapıştırıyorsunuz ve açıp yine şu iki ve şu iki yeri de yapıştırıyorsunuz.
Şöyle. Ve bununla kapatıp yine aynen şunlarla birleştirebilirsiniz. Ve şimdi diğer adıma geçelim. Ve son adımımıza geliyoruz. Bu da zaten basit bir adım. Öncelikle şu iki dörtlüyü de çeviriyoruz. Bakın burası yeşilken mavi oluyor. Burada maviyken yeşil oluyor. Ve sonra bunları olabildiğince birleştiriyoruz. Şöyle. Ve şu iki yeri ve şu iki yeri bantlıyoruz. Şöyle iyice bastırayım. Şöyle. Ve diğer tarafa da aynısını. Şöyle bastırayım. Böyle düzgün olsun. Bir dakika. Heh. Olmadı ya. Heh, tamam. Burayı da yapıştırdık. Ve bunu sonra böyle ikiye katlayıp şu son iki tarafı da yapıştırıyoruz. Şöyle. Daha demin yapıştırdığımızın arka tarafı oluyor zaten. Ve son bandımızda bantladıktan sonra Infinity küpümüz bitti. Şöyle göstereyim. Şöyle. Gördüğünüz gibi zaten bir süre sonra iyice her renk olarak küp haline geliyor iyice. Ve yine biraz daha oynayalım. Gördüğünüz gibi gayet basitti ve hani sıfır maliyet neredeyse. Evde herkesin kağıt ve bant, makas vardır diye düşünüyorum. Umarım beğenmişsinizdir. Bence gayet güzel oldu. Tabii ne kadar özenirseniz o kadar güzel olur. Bu arada en başta söylediğim gibi ben en başta bunları altı çarpı altı kestim. Eğer mesela on çarpı on kesseydiniz daha büyük olurdu. beş çarpı beş kesseydiniz daha küçük olurdu gibi. Onu kendiniz belirleyebilirsiniz. Umarım işinize yaramıştır. Videoya like atıp kanala abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.